Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni o bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane serilerimize tekrardan bir dönüş yapıyoruz ve canlı yayında karar verdiğimiz serileri böyle baştan sona yapmaya başlıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Kafa kafaya çarpma yapacağız. Fakat otobüsle yapacağız. En son traktörle yapmıştık. Ondan önce e, kamyonlar falan yapmıştık. Ama çok büyük bir istek vardı, otobüsle yap, otobüsle yap diye. O zaman dedim ki madem bu kadar istek var, hızlı bir şekilde ben ne yapayım? Otobüsle bir video çekeyim dedim. Otobüste kafa kafaya yapma yapacağız. Fakat bugün ben tek Mirza'yla değilim. Mirza'yı banladım diyecektim ama o günler daha gelmedi. Bugün Ahmet yanımızda. Ahmet ve Mirza hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyoruz bak.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şimdi bugün ne yapıyoruz Ahmet ve Mirza? Siz belki bilmezsiniz, siz tazesiniz falan diyeceğim. Adamlar biliyor. Burada gördüğünüz tam on iki tane araba şu yoldan hıp hızlı bir şekilde gidecekler. Fakat giderken şöyle bir sıkıntı var. Karşıdan da bir manyak gelecek. İşte bu araba o. Manyak araba. Bununla kafa kafaya çarpışacaklar. Şöyle bir şey var. Eğer otobüsü yıkarlarsa, devirirlerse bir sonraki tura geçiyorlar. Yıkamazlarsa yapacak bir şey yok. Yani ben şu tam ya sağdan veya soldan vuracağım. Artık otobüs devrilir mi devrilmez bilmiyorum ama büyük ihtimal bugün bayağı pert araç çıkacak. Dostlarım kameranın yerini değiştirdim. Mirza ve Ahmet'in gazına geldim. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirsiniz belirtin. Beğenmezseniz söyleyin, onları banlayayım ben. Yapacak bir şey yok. Bugün öyle. Bugün bayağı ban kokusu var. Neyse haydi bakayım başlıyorum. İlk olarak Chevrolet'te başlıyorum. Sonra şöyle arabaları da göstereyim. Chevrolet, Citroen, İşte Honda'mız var. Oradan Toros'umuz var. Bayağıdır görmüyoruz. Dodge var. Ferrari var. Onun yanında ne var? Aki'nin e, Doblo'su, Fiesta'mız var. Burak'ın Genesis, G M C, Honda, Hyundai. Hadi bakayım devam edelim. Yapıştır Hanze. Hadi bakayım ilk arabamız Chevrolet. Nedir lan bu? Colorado. <laughs> Colorado. Hadi bakayım. Biri Discord'da geldi. Kim geldi bilmiyorum. Şöyle bir bakayım hızlıca. Oo, Serhan abi gelmiş de mikrofonunu hemen kapatmış. İyi oldu, yoksa banlanırdık şimdi. <laughs> İşin yok gücü yok Serhan abiyle de. Bu yaştan sonra Serhan abiyle de uğraşmayalım be. Otobüs geliyor. Sağdan mı soldan mı Mirza? Çabuk söyle.
Soldan. Sol.
Bilmiyorum.
Soldan. Yani benim solumdan mı onun solundan mı?
Abi s- aynen öyle.
Senin sol.
Artık benim. Of.
Bu yatmaz ki bu ara.
Oha. Bu arada çok araba yattı bu zaman.
Yapmadım.
Yani bu zamana kadar bayağı araba yattırdılar, onu size söyleyeyim. Bu yüksek diye yatmadı. Alçak araba altına giriyor ya. Alıp batıyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Araba öldü ya. Sanki araba öldü ya.
Yarısı, yarısı nerede?
Şimdi şöyle yapalım. Vurduktan sonra arabaya hiçbir şey yapmazsa sıfır puan. Ama vurduktan sonra araba en azından çalışıyorsa bir puan. Vurduktan sonra otobüsü devirirlerse iki puan. Hem kendi çalışıp hem arabaya e, otobüs devirirse üç puan. Nasıl? Puanlama yapalım. Güzel olur. Hadi bakayım. Bu yani sıfır puan. Ne otobüsü devirdi. Otobüs hala devam ediyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Bu ne hal? <laughs> Nereye gidiyorsun? Böyle gidilir mi? Ahmet'in yaptığı modlara benziyor.
Ya abi.
<laughs> Neyse şurada bitireyim. Burası sıfırlar buraya gelsin. Şöyle kalsın burada. Heh. Bir sonraki aracımıza geçeceğim. Citroen. Hazır mısın Ahmet? Sıra sende. Sağ veya sol diyeceğim.
Hazırız abi.
Bak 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 bak. Biraz bozulmuş ama olsun.
Oo.
Olur öyle şeyler.
Turuncu detaylar beni benden aldı ya. Çok güzel.
Detay detay kardeşim. Bunlar modifiye parçalı. Farz et ki araba siyah veya beyaz.
Turuncu.
<laughs> O zaman turuncular güzel durmuş.
Sağdan git sağdan.
Bak göstereyim sana hatta bak. Arabanın rengini düşün ki beyaz düşün. Bak değişik oğlum. Bak siyah yap. Üf. Olma.
Turuncu olsa sırıtmaz.
Turuncu oğlum siyah. Ah gri.
Siyah olur.
Ulan hiçbir rengi uymuyor arabanın. <laughs> Arabanın hiçbir rengi birbirine uymuyor.
Evet. Çok güzel mod.
Sarı yapalım.
Benim modlar iyi olmuş.
Adam iki tane boya koymuş lan.
Benim moddan daha kötü.
He. Sedef yapmış oğlum adam. Daha ne yapsın? Ahmet.
Yalandan yapmış abi. Tekerlere bak.
Teker, onlar olabilir öyle şeyler. Sağ mı sol mu Ahmet?
Sağ.
Yani benim sağımdan mı otobüsün sağından mı?
Şu an sağ. Arabanın sağında.
Tamam. Böyle gidiyorum yani.
Evet.
Aa devirdi mi?
Oy. Yok.
Devirdi mi?
Evet. Yemedi.
Devirmedi be. Abi yapma be. Allah. Ağır çekimde öyle öyle gidiyoruz hala. Ne güzel gidiyor. Oh otobüs devirdi mi? Yola devam mı ediyor? Oğlum bu çalışıyor mu? Çalışmıyor ya. Tüh. Arabanın camı kırıldı.
otuz sekizde gidiyor.
otuz yedide kalmış, sabitlendi hızı. Bu nereye gidiyor? Lan dur bari. Hiç umursamadı bile be.
Ec Eceline gidiyor.
Umurumda bile değil.
Vallahi gidiyor. Hiç bana mı istemedi lan? Ahmet başarısız oldun Ahmet. Banlanacaksın.
Haydi ya.
Aha bugünkü başarılı olan adam diğer kişi banlayacak.
Bir
Üf. Rajono kes. Bu da sıfır. Hiçbir şey olmadı. Şu an sıfır sıfır. <laughs> Ya Mirza banlanacak ya Ahmet. Artık tarafını seç chat. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Onda. Kimde sıra? Mirza'da.
Bende.
Mirza.
Bu da verir.
Bak bu araba biraz şey Zibidi Edition. Tamam mı? Arabanın sesi yok lan. Zibidi Edition dedik, arabanın sesi gitmiş. Ne oldu lan bu arabaya? Lazar Mert kardeşimin arabası yalan olmuş. Olur öyle şeyler. Olur olur. Yenir. Sağ sol.
Orta diyemiyoruz mu?
Diyebiliyorsun.
Orta o zaman.
Tamam. Ortadan nasıl devireceğim oğlum? Araba zıplatacağım mı? Ne yapacaksın? Takla mı attıracaksın? Neyse seni mi kıracağız şimdi?
Belli.
yüz elli ile gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Otobüs biraz hızlan be. Hadi be. Geliyor, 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 geliyor. Oha. Oha.
Taktik tak tak.
Oha. Oha.
Hadi be. Posta ekmeğine döndü.
attı götürüyor.
Ar otobüs hiç umurunda değil lan. Adamın camı kırıldı lan sadece.
Araba mı var ya?
Sanki şey oldu ya biraz ufaktan. He? Mirza yalan mı oldu senin taktik? Adam harbi umurunda değil.
Olmadı.
Sanki bu biraz...
Bisiklet takıldı.
Aa yanmaya başladı araba.
Ekstra yolcu.
Lastik ne güzel gitti lan.
Aynen.
<laughs> Vallahi lastik güzel gitti.
Hâlâ
Çok, çok fena.
Dur gel bakayım. Araba nerede lan bizim bittiğimiz yer burası? Bu da sıfır.
Buralar Allah.
<laughs> Ağır çekimden işte.
Daha yeni geçiyor ya.
Sana bakayım, arabada parça kalmamış lan. Ne oldu kuzum sana? Ne oldu?
Dik duruyor.
<laughs> Evet Ahmet. Ne diyorsun?
Evet Toros. Abi Toros kendine ayrı yok ya.
Toros candır kardeşim. Toros var ya. Bak şimdi ne yapıyor bak izle. Bak. Bak. Pati atarak kalkayım diye debriyaja bastım. O kadar şey yaptım kalkmadı lan. <laughs> Yalan oldu.
Nasıl? Abi ben sol, sol diyorum.
Bir dakika lan. Bu oyun sesi çok kısıktaymış ha. Şimdi fark ettim benim sesim yüksekteymiş. Eyvah. Neyse. Soldan vurayım.
Sol. Soldan git.
Bakacağız.
Sol çapraz.
İşte buradan gideceğim işte böyle yavaş yavaş gideceğim. Bakalım ne olacak.
He, hızlanmıyor ki araba.
Gidiyor gidiyor araba gidiyor. Geliyor geliyor. Hadi aslanım. Oh.
Hiç umurunda bile olmaz bu arada.
Umurumda ya.
Aa lastik çaldı. O da iyi. En azından bir tane lastiği oldu arabanın.
Bak ya.
Yalnız bu arabanın lastikleri var ya otuz kırk bin lira vardır. Arabada satsan otuz bin lira, şu anda yüz bin lira eder bunu demirden satsan. yüz otuz bin liraya gidip geri bir Toros alırsın. Be bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Bir parça
İyi zararsız değiliz.
yüz otuz bin liraya Toros'un radyatörünü bile vermiyorlar abi.
zararda değiliz ya. yüz otuz bin liraya.
Evet.
Deme lan, o kadar pahalandı mı lan?
Evet. iki yüz elli falan şu an.
Evet diyor bir de ya. Deme lan diyorum, hala evet diyor ya. Ahmet bana nasıl Mirza'yı?
<laughs>
Çalışıyor mu bu arada araba?
Yok araba çalışmıyor. Bir dakika, otobüs ne alemde?
Çalış.
Otobüs nerede lan?
Tüm arabaları çarpmasın.
Şehir değiştirdi abi.
Otobüs gitmiş.
Geri döndü.
Geri mi dönmüş lan? Bakacağım, merak etme harbiden. Harbiden geri dönmüş. Geliyor geri. Geliyor geliyor geliyor. Nereye gidiyorsun oğlum, dur lan. Neyse. Bu da sıfır. Hala sıfır bak. Dört tane araba yaptık. Durum hala sıfır. Biraz sıkıntı aga. Bu biraz sıkıntı. Evet Ahmet. Şimdi senin için arabayla bak nasıl kalkacağım.
Ben de.
Güzel.
Sağ. Sağ tarafından abi. Üf.
Mustang, Camaro,
<laughs> Dodge lan. X de değil. <laughs>
Dodge.
Sağından abi.
Sağ.
Amerika arabası işte.
Sıra sende mi lan Mirza?
Evet.
Aa, o zaman izle.
Bu döndürür.
Hadi.
Bu döndürdü. Hadi.
Zıpladı mı?
At, attı gibi ha.
Aga be. Yok lan, gene olmadı lan. Ama yoldan çıkardı.
Ha, ha, ha.
Durdurur mu? Durdurmadı. Yola girdi geri ya. Oğlum bu otobüs şoförü kim?
Girdi abi girdi.
Muharrem falan mı? Bu ne lan? Ne biçim gidiyorsun oğlum sen? Ama bu Icarus pardon, bu Bedo Bedo. Bu Bedo'nun otobüsü. Evet bizim araba çalışıyor mu? Bu da çalışmıyor. <laughs> Araba içi dışına çıkmış. Jibamı çok güzel yapmış Ahmet gibi.
Tabii abi.
<laughs> Kalite deyince akla gelen tek modcu Ahmet.
Kalite
<laughs> Neyse bu da olmadı.
her türlü yapılır.
Vallahi bu da olmadı ya. Aga bu da gitti. Yalan oldu aşkımız, ikimiz de şaşkınız. O zaman sıradaki Ferrari.
Ben.
Ahmet sende. Bu çevirir.
Ahmet.
Ben iddialıyım.
Bak hangi araba olduğunu bilmiyorsan söyleyeyim sana. Ferrari.
Ferrari abi biliyorum.
Biliyor musun? Bak Ahmet bak.
Gördüm. Gördüm.
Burada at var, görüyor musun bak. Bu at ne biliyor musun?
Evet. Peugeot.
Ya Peugeot at değil lan.
Evet.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Allah.
Biz sana geliyorduk.
<laughs>
<laughs> Sen hızlı geldin. Oğlum yok oldu adam.
Abi geldiler abi.
Neyse. Geldiler abi, geldiler.
Evet. Ortada.
Çevirecek ya.
Ortada.
Abi aşırı sesi var. Değil mi biraz? Abo şu an ben duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Sağ sol. Bir dakika.
Orta orta.
Sağ mı sol mu Ahmet?
Orta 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 orta.
Ortadan. Ahmet var ya iki yüze giriyorum. Sizi duymuyorum şu an, haberiniz olsun.
Duymuyorsa ya.
Hadi bakayım ne yapacak. Durdurdum mu lan otobüse? Otobüs bozuldu.
Durdu abi.
Mu? Geri çalış lan.
Ha.
Ya.
Bozuldu aynen.
Gitmiyor ya.
Bu nasıl araba lan? Motor arkada bunun.
Durmadı.
Aga. Aga ne oluyor aga? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Böyle bir şey olamaz ya. Adam gitti ya.
Hiç. Vallahi gidiyor adamın. <laughs> Kardeşim.
Oo, bir de eziyor.
Sıkıştı.
Yüklü motor.
Aklıma çok kötü bir sahne geldi. Motor ulan.
<laughs>
Nereye gidiyorsun dayıoğlu? Lan! Araba yerin dibine girdi.
Lan ne oldu?
<laughs> Böyle olmaması lazımdı. Aga oğlum araba yol yol araba doğurdu lan. Oğlum bu dünyada bir tek yol araba doğuruyor. Sen şu yolun kudretine bak be. Helal olsun lan yol. Nerede bu yer? Hala sıfır. Bu gidecek kimse.
Abi geçen olmayacak.
Bu arada hiçbir araba geçmezse ben ikizi banlıyorum. Biz de böyle kardeş. Hadi bak. Geç. Aki'nin doblosu.
Doblo geldi mesela.
Ben de mi? Abi sağından giriyor.
Biraz lastik ısıtayım.
Otobüs geliyor karşıda.
Araba kalkmıyor oğlum. <laughs> Tık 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 tık.
Bu bir şey yapamaz.
Mirza ne- nereden vuracaksın? Sağdan mı?
Sağında.
Tak.
Oha.
Aha.
Olmadı be.
Yok ya.
Hadi durdur, hadi durdur otobüs, hadi durdur, hadi durdur otobüs, durdur. Durdur lan.
Yine aynı yere götürüyor.
Durdur, durdur otobüs durdur, yoldan çıkarttın hadi. Dur. Dur otobüs durdurman lazım. Durdur artık. Dur lan. Dursana otobüs dur. Bağırma lan bağırma. Bağırma motor. Yok otobüs hiç umurunda değil abi, gidiyor hala. Abi nasıl dursun ki ya? Manyak gibi götürüyor ya. Ne biçim bir arabası sen ya.
Ruslar yapmış.
Aa durdu mu?
Ruslar yapmış.
Bir duruyor böyle fake veriyor. Lan.
Fazla durmaya gelmiyor demek. Gene mi gitti lan başa? Oo ikizi doğuyor.
Durmaz.
<laughs> Evet, bu da yeni yeni olmaya başladı. Normalde olmuyordu. <laughs> Bu da gitti. Araba Araba çalışıyor mu?
Güneş tutulmaz.
Çalışmıyor ya. Arabanın biraz şeyi olmuş. Burnu bozulmuş. <laughs> Bir estetik şart.
Bence geçen olamaz burada.
Allah ben burada çok araba geçirdim aslında ya. Bugüne kadar da sizin şansınız yok. Evet Ahmet sendeyiz.
Evet. Bu arabanın içi çok güzel değil mi?
Dur. Bak şimdi.
Oba.
Ya oğlum bak şimdi. Arabanın her zaman iyi olacak diye bir şey yok. Bak adamlar buraya havalandırma yapmış, tamam mı? Bir de öyle düşün bak, görüyor musun? Ayakları soğutmak için bak, görüyor musun? Ya veya yağmur yağarsa bak yağmur yağarsa da şöyle düşün, ayakları yıkamak için bölüm yapmışlar.
Bana sordular abi. Öyle dedim. Yap dedim.
Ya ulan benim bu
Ondan.
Bak bir de
Aynen.
kamera kesin çok büyük gözüktü ya.
şöyle düşün Ahmet.
Kesin çok küçük olacak ama inşallah küçük değildir. Neyse. Hadi bakayım.
Evet.
Arabanın kör noktası ya orası. Adamlar görmen için yer yapmış.
Kaldırıma yanaşırken, kaldırıma yanaşırken
Ha.
He.
düşün. Ya evet.
Aynen.
Tekere vurma diye.
Tabi lan.
Ha.
Kaliteli araba.
Nereden bileyim abi?
Direksiyon biraz tepsi şeklinde dönüyor ama olur o kadar.
O
Direksiyon gözükmüyor şu anda.
Ha direksiyon yok.
<laughs>
benim modlar da öyle yapıyordu.
Sağ sol.
Abi sol.
Bir geldi var abi.
Hadi be. Hadi be.
Hadi lan. Aa yok.
Hadi.
Ah be. Yatıyor gibi oldu böyle.
Nereye yatıyor adamı götürüyor.
Hiç umurumda değil.
<laughs> Şehirden çıkartıyor.
Olmadı be. Olmadı bugün de olmadı. Götürüyor arabayı. Götürmeye devam etsin. Ben bu arabayı götüreyim. Bu da olmadı Ahmet.
Burada ona.
Bu da olmadı Ahmet. Bütün arabalar ne hale geldi ama onlar olmadı. Evet burası Burak'ın gene size.
Bak bu çeviri.
Bak ne güzel içi içi her şey on numara.
Şeyin içi lan o.
<laughs> Modur.
Ee, şey, şehri yerin içine koymuş.
<laughs> Aynen. Evet Mirza, hazır mısın?
Oo, evet hazır.
Ne diyorsun araban hakkında?
Solunda. Araba güzel.
Arabayı bir yorumlasaydın oğlum bir yana hemen solundan diye. Bu ne bir araba parçalama sevdası. Siz Ferhat Aydın mı izliyorsunuz yoksa?
M K'ya benziyor.
Dur bu arabanın da sesi çok azmış.
Başka kimi izleyebiliriz? Tabii ki de Ferhat Aydın.
Adamsın. Sizler de benim izlemek istiyorsanız hızlı bir şekilde bu kanala abone olabilir, yan taraftan bildirim açabilir. Bana destek olmak için like atıp yorum yapabilirsiniz. Bunu da bağlayak hadi, unuttuk en başta söylemeyi.
Yürü.
Yürü be. Sağ sol.
Sol.
Hızlı geldi ha. Hadi hızlı. Uf. Oğlum.
Ya hiç umurunda değil ki, sadece arabalar hasarlanıyor.
Nasıl durdursa bile yeter. Durdurdu mu? Durdurdu.
Yok hala yok. İnanılmaz bir araba.
Vites attı vites. Vites atıyor.
Aha.
Bak bir daha kalkacak şimdi.
Hadi. Dört çekere alıyor sanki orada.
Aa, L'yi alıyor.
Nereye gidiyorsun dayı ya? Ayıp değil mi ya?
Harbi bu. Tank koymak lazım.
Vay arkadaş. Vay arkadaş ya.
Uçak hatta değil mi?
Dur. Hala gidiyor değil mi? Gidiyor valla. Neyse yapacak bir şey yok. Bir dakika araba çalışıyor.
Motor çalışıyor mu bu arada?
Yok ona bakıyorum zaten. Bak şurada çalışsa burada hareket ediyor gaza bastığımda. Neyse olmadı. Bu da burada kaldı. Daha geçen araba yok ya.
Ben bundan ümitliyim ya.
Bak bu çalışır işte en azından.
Evet bu bu devirmez ama belki bozabilir. Kimde sıra?
Bozmasa bile çalışır Ahmet'te.
Evet ben de.
Oha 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 oo. Bu ses lan senin sesini.
Bu
Bu ne lan? Sağ sol Ahmet.
orta, ortadan mı gitsek ya? Sağ diyorum.
Ahmet.
Ne?
Zaten bu yatırmaz hiçbir şekilde.
Sağ. Sağ taraf. Arabanın sağ tarafı.
Bakacağız.
İmkanı yatırmaz. Ama bozulmaz bu. Bir puan alır bence.
O...
Sağdan abi. Tam böyle sağ farın orada.
Arabanın sağ değil oğlum. Yolun sağ mı sol mu?
Sağ. Sağ abi.
Tamam şu an yolun sağındayım işte.
Tamam. Sen arabanın
Evet doğru gidiyorsun.
Ha.
sol farına doğru gidiyor.
Evet evet öyle dedim.
Oha!
Aha.
Yamulttu. Bayağı yamulttu. Tutabilir. Tuttu mu?
Tuttu.
Tuttu.
Hadi bak. Lan
Ay geri geri gidiyor bu sefer de, manyak bu ya.
Oğlum manyak mısın? Geri gerine gidiyor. Dur bakayım ileri gidecek mi? Tuttu bence.
gidelim.
Bence tuttu. Tamam daha ne olsun.
Evet.
Gidemiyor.
Tamam tamam.
Oh be, sonunda bir
Araba çalışmıyor değil
Hızlandı.
tane araba durdurdu be.
mi?
Ulan var ya.
Kazandık. Kazandık.
Çalışmıyor değil mi? Gene
Yolda tuttu tamam, devirmese bile yolda tuttu en azından. Bunu da ben bir puan veririm. Tamam, bir puan bir puandır.
Yemeği.
Yeni, yeni içerik umut.
Emeğin karşılığını aldın Ahmet. <laughs>
Eyvallah.
Demek ki en başta ilk Mirza deseydim şu anda Mirza kazanıyordu. <laughs>
Ha,
İlk ben başlamadım mı zaten?
O zaman Ahmet deseydim şu anda Mirza kazanıyordu. Her neyse Mirza o kadar detaya girme ya.
Evet, evet.
İşte çaktırma işte. Evet abi de geç.
ben, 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 ben haklı çıktım.
<laughs>
Üf, on numara araba.
Şu vites çok dandik kötü ya. Şöyle vites mi olur abi burada? Ya burada niye böyle bir değişik vites çıkar ki ya?
Önce bir
Transporter mu sürüyor sanki? Neyse.
Lojistik.
araba hakkında yorumlarımı yapayım. Araba yumurtaya benziyor. Hiç güzel değil. Ama durdurabilir.
Sağ
O yüzden
Honda Civic.
sol.
ee, sol. Ama tam böyle solun köşesine doğru.
Yemek tarifi veriyorsun kardeşim işte. Sağ mı sol mu?
Ne?
Ne denk gelirse. <laughs> Allah Allah.
Bir bardak, bir bardak diyor abi. Bir bardak su.
Heh.
Yatır oğlum hadi ya.
Aha.
Hadi ya.
Yemezler.
Yemedi.
Umurumda çalışmıyor değil mi araba?
Araba çalışmaya bırak, araba hiçbir şey yok arabada.
<unintelligible>
Yanmaya da başladı.
Ya,
Kapı, oğlum bagaj niye düştü?
niye öyle oldu?
Tekerlekler düştü.
Bu.
<laughs>
Allah Allah.
Allah'ın <unintelligible>
Allah Allah.
Evet.
Yok ya. He, araba yanıyor. Tekerlekler ondan mı çöktü acaba?
O,
Bilmiyorum da.
olabilir olabilir.
Bu da gitti be. Yani çok güzel yanıyor ha.
Umurumda değil. Götürüyor.
Ulan şunu da kapak resmi şöyle mi çeksek lan?
Oy.
Yanıyorsun kapak resmi. <laughs> Neyse bu da olmadı. Evet. Gel bakın buraya.
Başaramadım.
Başaramadık abi. Son aracımız. Kimde sıra?
Ahmet.
Ben de. İki kere alabilirim bence.
Ahmet öndesin sen.
Dur bakayım. Bu da büyük.
Bence de bu da. Bu da dur.
Bu da büyük.
Evet evet bu da dur dur.
Ama bu Japon malı. Şimdi yolda kalacak.
<laughs> Öyle deme güzel kardeşim.
Japon malına niye bak?
Öyle demeyeceksin. Bak bu arabanın özelliklerini sen biliyor musun Ahmet?
O telefon var lan arabada.
Çalışıyor bir de. Oo.
Nasıl lan?
Ya. Bak.
Benim modda da bu var abi.
Dur bak.
He, aynen.
Burada dörtlü açıyorsun. Şuradan kaputu açıyorsun.
Torpido açılıyor mu?
Bak bir şey daha var. Şurada bir tane direksiyon arkası tuş var ya. Bak şurada gözükmüyor.
Bagaj mı?
Hayır. E S C'yi açıp kapatıyor.
Bak öyle.
Şu E S C var ya.
Ya bunlar yeni çıktı ya.
Bastım.
Ha.
Yok lan bu bayağılık mod önce. Bak değiştirdim fonksiyonu. Gördün mü? Kapı.
Camlar açılıyor mu?
El freni açıp kapatıyor.
Benim modda da bunlar var.
<laughs>
Hepsi var bende de abi.
Telefon açıp kapatması tek bunda var bugüne kadar.
Animasyonu yok ama olsun.
Bak telefon çok ayrı bir şey.
Oo, ben bagajım.
Bak.
Aha.
Torpido falan? Oo bak o iyiymiş. Torpido?
Güzelmiş.
Yok.
Yok.
Burada yok da.
Dandik mat.
<laughs>
Kapı açılıyor mu?
Pencereler açılıyor.
Oğlum otobüs geldi gitti lan. Otobüsü kaçırdık. <laughs> Bak ön kapıda var, kapıyı açıyorsun.
Bir daha geliyor.
Daha ne olsun Ahmet. Kapanmıyor geri ama olsun.
Güzelmiş.
Gerek de yok zaten.
Yani eskiden kapım vardı.
Değil mi? Taş devrinde falan yok.
Açıldı kapı kapanmıyor lan. Dur şimdi.
İşte kalite gördüm.
Abi artık hiç kapanmaz araba yere kaydı.
Elinde kaldı lan kapı. <laughs> Neyse. Ahmet sağ sol.
Hı. Ha? Sağ.
Ne dedin?
Sağ taraf.
Burada kilometre hızlı gösteriyor ya.
Abi Instagram'dan Ferhat Aydın'a girsene.
<laughs> Şu vites mi lan acaba? S dört. Aa vites de yazıyormuş lan, bak ben bunu yeni fark ettim. Bunu içten yapak da tam olsun. Garip oldum lan, bir garip hissettim kendimi. Aldattı arabayı ya.
Siyah airbag. O da olur.
Otobüs nerede?
Gidiyor.
Otobüs yok oğlum. Otobüs yeniden geliyor.
Uyumuş demiştik.
Durdurdu mu acaba?
Bilmiyorum ki. Durdurma. Yok, en başa gitti değil mi? Yolda durmadı sonuçta. Neyse bu da böyle kapısı açılıyor mu en azından kapısı. Bakayım. Açılıyor, o da güzel. Bagaj açılıyor. <laughs> Yeter ya, iyi iyi. Ahmet al Mirza'yı banla, iyi günlerde kullan. Hadi bakayım bir sıfır bir sıfırdır.
İyi günler.
<laughs> Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bir de hatırlatma yapayım dostlar. Bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı çekilmiştir. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Bu oyunu lütfen gerçekle bağlanmayın. Ben burada bir arabayı dandik falan demişsem bu oyuna yapılan modun dandikliğidir. Bilgisini verelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bakayım. Bay bay. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Ahmet Mirza. Nefesim kurudu lan.
Allah'a emanet abi.
Görüşürüz.
Teşekkür ettim size de.
İyi günler.
İyi yayın, iyi videoda. Hadi bay bay.
İyi akşamlar.
Chat, görüşürüz. İyi akşamlar. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Yine bekleriz.